Anne çıkıyorum ben.
Kahve yapmıştım. Kahveni iç, öyle çıkarsın. İki de laf ederiz hem de.
Geç kalacağım anne.
Kalmazsın, kalmazsın, gel. Keşke hiç gitmesen.
Anne.
Babanın izinden gidip polis olmak yetmedi. Şimdi de trafik şubeden asayişe, hem de gönüllü olarak. Yani kendini göz göre göre ateşe atıyorsun. Zaten sokaklar tehlike dolu. Korkuyorum, anlamıyor musun?
Büyütüyorsun anne.
Burnunun dikine gittin, polis olacağım dedin. Sesimi çıkarmadım. Biraz sakin olup aklını başına topla. Belki iyi bir kısmetin çıkar, evlenirsin ha?
Evlenmek için acelem yok.
Ne demek şimdi bu?
Evlenmek için evlenmem demek. Aşık olmadığım biriyle.
Orada haklısın. Aşk güzel bir şey. Ama birçok yanlışa da neden oluyor.
Sen de bir zamanlar aşık değil miydin anne? Hem de bir polise. Babama.
Evet. Evet, hem de çok güzel bir aşktı. Ama babam polis olmasa hala hayatta olurdu kızım. Bizimle olurdu. Hani aşk? Dokunabiliyor muyum ona?
Hayatta olsaydı eğer, eminim benimle gurur duyar, bana destek olurdu.
Zeynep, aslında kaygılarımı biliyorsun. Seni de kaybedersem dayanamam buna.
Korkma anne, bana güven. Ha?
Daha bekleyecek miyiz?
Nasıl güzeldi biliyor musun?
Bakar mısınız?
Buyurun.
Merhaba. Rıza Başkomiserin odası nerede?
Merhaba. Şu tarafta.
Tam şurada.
Mersi.
Merhabalar.
Merhaba.
Yardımcı olabilir miyim?
Rıza Başkomiserin odası.
Niçin görecektiniz başkomiserimi?
Neden sordunuz?
Konuşma uzasın diye.
Faydası olacağını sanmıyorum.
Bunu bilemeyiz değil mi? Ben komiser Murat. Rıza başkomiserin yardımcısı. Bu demektir ki başkomiserime giden bütün yollar benden geçmek zorunda. Eğer asayişle ilgili bir sorunuz varsa hemen yardımcı olayım.
Sen bana gerçekten yardımcı olmak istiyor musun?
Hazırım.
Bana şuradan bir kahve alıp Rıza Başkomiserin odasına getirir misin?
Başkomiserim?
Ne oldu oğlum? Kamyon mu çarptı?
Annen nasıl, değil mi?
İyi, teşekkür ederim.
Ya bizim şefin kızı Zeynep.
Şefik?
Narkotikten.
Aa, merhaba, ne kadar büyümüşsün ya.
Merhaba.
Nasıl güzel bir kız olmuş.
Ya.
Yıllarca babanla omuz omuza çalıştık biz.
Keşke bugünleri görseydi.
Keşke.
Evet ya.
Amirim pasta hazır. Vedat müdürüm de geliyor.
Ya ne gerek vardı bunlara ya?
Hadi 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 hadi. Emekli ayrılıyor da.
Arkadaşlar, teşkilatın Osman abisini başarılı bir operasyonla uğurluyoruz. Siz gençler bir yana, bizim bile hala ondan öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki. Hadi Osman, bir şeyler söyle.
Benim en güzel yıllarım bu meslekte geçti. İyi kötü günlerim oldu. En kötüsünde bile evime hep huzurlu gittim. Huzurlu oldunuz mu başarı da mutluluk da kendiliğinden gelir. Huzur. Anahtar kelime galiba bu. Havadan kalma bir çiftlik evim var. Adam edip oraya yerleşeceğim. Ve ilk fırsatta büyük bir mangal partisi vereceğim. Hepiniz davetlimsiniz.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika lütfen. Bu özel günde Osman abinizi o çiftlik evine eli boş göndermek tabii ki bize yakışmaz. Öyle değil mi? Getirin çocuklar çim biçme makinesini. <laughs>
Bir dakika. Hazır bir aradayken ben de bir şey söylemek istiyorum. Aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var. Komiser muavini Zeynep. Bundan sonra bizimle çalışacak. Aylin, Zeynep'i arkadaşlarla tanıştır.
Baş üstüne komiserim.
Merhaba.
Hoş geldin, hayırlı olsun.
Hoş bulduk.
Ben Ömer.
Memnun oldum.
Nasıl?
Memnun oldum.
Hediyeni beğendin mi?
Ya harika. <laughs>
Komiser muavini Ali.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Komiser Murat'la gerçi siz tanışmaya başlamıştınız ama.
Yarım kalmıştı.
O halde tamamlayalım. Zeynep.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Çoban. Hüsnü Çoban.
Memnun oldum.
Gel. Mesut Bey.
Mesut.
Memnun oldum.
Pardon.
Mesut birkaç ay önce katıldı bize. Özel harekattan geldi.
Günaydın.
Günaydın amirim.
Bunun suratı sirke satıyor gene.
Malum dertler amirim.
İlk devriye ha?
Öyle.
Ha Hüsnü. Ya ne oldu?
Bizim kızın dershanesi, fen lisesine hazırlanıyor. Dert oldu başımıza ya.
Bak kızım, beni iyi dinle. Biz bir tür acil müdahale ekibiyiz. Genelde merkezden yönlendiriliriz. Bazen de sokaktaki adamlarımızdan bilgi gelir.
Muhbirlerden mi?
Sokaklar önemlidir. Sokakların dilini çözmek şart. Onu çözdüğünde bu şehir artık senin demektir. Gözünü dört aç.
Usta dursana. Dursana şurada. Müsaade var mı amirim?
Tamam.
Tomris merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim.
Gelsene. Şurada.
Nasıl gidiyor Rıza Baba?
Sağ ol Tomris. İyi gidiyor.
Ekip olarak şansımızı deneyelim. Zeynep'in şansını.
Hadi çek.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ya bozuk şey...
Ben veririm. Sonra hesaplaşırız. Gel bakalım. Bak Tomris, bu aslında küçük bir oyun, tamam mı?
Hı hı.
Ama ne olduğunu şimdi sorma.
Tamam. Tamam.
Ben seni sonra ararım. Ne olduğunu anlatırım, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Ah be amirim. Şu tayin işimi halletmediniz ya. Perişanız vallahi şu İstanbul çukurunda.
Tayin işi o kadar basit değil.
Hani yendirebilsem kendime?
Ne yapacaksın çoban? Sürdürecek misin kendini? Kimse durduk yere sürülmez. Her sürgün bir leke bırakır. O lekeyle ne halt edeceksin onu da düşün.
Oğlum, oğlumun yadigarı. Saati, künyesi, her şeyi bitti, her şeyi.
Efendim Suat'cığım. Tamam Suat'cığım ya. Alırım. Bilmiyorum. Unutmam unutmam, muhakkak getiririm. Tamam. Hadi bay bay.
Adamı tarif edebilir misin?
Ederim tabii.
Nasıl biriydi bu?
Zayıf, kara kuru bir şeydi. Başında koyu renkli beresi vardı.
Peki çantanın içinde para var mıydı?
Para mühim değil. Ben asker anasıyım. Şehit oğlumun künyesini isterim. Saatini isterim. Gerisi mühim değil.
Getireceğim anneciğim. Hepsini getireceğim sana. Söz veriyorum getireceğim. Merak etme.
Al teyzeciğim.
Murat. Zeynep'i al, kadınla ilgilen. Bir ekip arabası çağır, evine bırak.
Tamam.
Sonra da bizi ara.
Hadi kal.
Görevden dönüyordu. Sason Dağı'na helikopteri düştü. Yaralandı.
Sağ ol.
Sevindim. İnsan oğlu yaralanınca sevinir mi? Ama ben sevindim. Demek yaşayacaktı. Bu bir işaret dedim. Rabbim onu bana bağışlayacak dedim ama bir hafta dayanabildi oğlum. Kaderde şehit annesi olmak da varmış.
Elimizden geleni yapacağız teyzeciğim. Bize güven.
Gidelim mi?
Gene geleceğiz.
Çocuklar, dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal. Görüşürüz.
Ali gel ben seni bırakayım.
Tamam abi. İlk gün için ne diyorsun?
Asayiş seçmekle çok iyi bir tercih yaptığımı düşünüyorum.
Daha doğrusunu yapamazdım.
Murat! Çok az bir eksiğim kaldı. Üstümü tamamlayabilir miyiz? Çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Zeynep! Bu arada evin nerede?
Bebek'te.
Hadi ya. Tam yolumun üstü. Seni bırakayım mı?
Eve gitmeyeceğim ki.
Nereye gidiyorsun? Pardon ya. Ben böyle pat diye sordum ama...
Bir arkadaşımla buluşacağım İstiklal'de. Bir şeyler atıştırırız, sonra belki sinemaya gideriz.
Arkadaşınla.
Arkadaşım?
Tamam.
Başka sorun var mı?
Yok. İyi eğlenceler.
Hoşça kal.